Çılgın bir çocuk görmek istiyor musunuz? Bugün karşınızda deli bir çocuk olarak geldim. Hello Neighbor'un canını okuyacağım arkadaşlar. Yemin ediyorum 10 kere öldürdüm öldürdüm kaldırdım bugün Hello Neighbor'u. Ne yapacağını şaşırdı. Lafı fazla uzatmayacağım, hemen oyuna geçeceğim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz like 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 atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Oyunda görüşmek üzere. Bay bay.
Evet, Cehennem Kulesi başlıyor. Bakalım Wilson amcayla neler yapacağız canlar. Çocuk olduk, evet. Bugün Wilson olmadım hayret. Bu aralar hep Wilson oluyorum. Çocukların canını okudum, canını. Ama bugün çocuk olduk. Bakalım Wilson kim, nerede, bulabilecek miyiz? Dikkat etmemiz lazım. Bu adam çok tehlikeli. Beni çok korkutuyor bazen. Bazı çocuklar çok iyi biliyor oynamayı ama bazıları bilmiyor. O zaman rahat oluyoruz. İnşallah bugün karşımızda iyi bir Wilson görürüz ve onunla savaşmak istiyorum. Onun kafasına kafasına vurmak istiyorum. Ne bulursam vuracağım arkadaşlar, söz veriyorum. Hedefim Wilson bugün. Haydi bakalım, anahtara da bakıyorum bu arada, bulamıyorum bir türlü. Aa, bu da ne? Bak bak, sessizlerden her zaman korkacaksın. Sessizlerden korkacaksın kardeşim. Al şunu, al. Ne oldu? Abo! O ne lan, çocuk kendi kendine öldü. Kutu acaba şekil mi değiştirdi? Kutu falan kılığına mı girdi? Ne oldu? Oo, sis de attı, sis de attı. Orada galiba. Tamam, beyzbol sopam yanımda. Kutuyu alayım hemen. Tamam, şu an şeye ihtiyacımız yok. Fener'e dikkatlice hemen şuradan, tek başımayım. Biraz dikkatli oynamam lazım. Uzaklaşayım hem bir yandan da anahtarları alayım. Evet arkadaşlar, karganın olduğu yerde anahtar var bu arada. Biliyorsunuz artık. Karga anahtarların yerini gösteriyor. Geç hemen şuradan, aç bakayım şu sandığı. Aç, içinde ne var? Bakayım. Karga orada. Karga orada. Bir saniye bakayım, o karganın oraya nereden inerim? Atlayabilir miyim buradan? Lan buradan atlarsam kafam gözüm yarılır. Ya Allah! Bum! Aha bayıldım. Tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Hemen şimdi düzelirim. Ses geldi. Kimse yok. Tamam aman ha, bu şekilde Wilson'la karşılaşmayalım. Sakın anasını satayım, daha baygınız. Hemen toparlan artık. Kalk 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 kalk. Hemen şuraya bak, oraya bir çıkış olmalı. Anahtar altta, belki oradan bir geçiş bulabiliriz arkadaşlar. Tamam. Beyzbol sopam yanımda, merak etmeyin. Beyzbol sopamsız asla gezmem. Nerede? Allah'ım geliyor. Geliyor. Bir tane kutum var. Bir tane kutum var. Al hemen kutuyu eline al. Kutuyu eline al. Gel ulan buraya. Durun, onu Ali Cengiz oyunu yapacağım. Gel. Gel lan, seninle savaşacağım. Koş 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 koş. Bir kere yakalarsa bittim. Bir kere koş. Hemen al geri, al geri, al geri. Aferin aferin. Bir daha. Al onu. Allah'ım. Allah'ım, adam doğduğuna pişman oldu. Bir daha öldüreceğim onu. Tek başıma öldüreceğim. Gel buraya. Allah'ım diyor, nasıl yaramaz bir çocuk bu diyor. Bu çocuk nasıl yaramaz bir çocuk diyor, kafasına gözüne. Hadi bir iki tane daha vurursam bayılır büyük ihtimalle. Vurdum. Gene düşmedi. Gene düşmedi. Bir daha. Bir daha. Oo!
Wilson öldü. Wilson ölmedi arkadaşlar. Şeye gitti. Bunun bir başladığı yer var. Geçmiş bölümü izlediğim arkadaşlarım bunlara baksın, bir başladı o da var. Oraya geri döndü. Bu arada kanalıma abone olmayın dost. Olmayın diyorum. Abone olmayı unutmayın canlarım benim. Evet. Şimdi hemen anahtarları bulup bu oyunu bitirmek amacımız. Hemen neredesin? Neredesin? Anahtar. Her yere bakmışlar. Her yere açmışlar. Anahtar üst katta şimdi de. Sıra sıra değişiyor. İki tane kutum üstümde. Wilson'a dikkat. Wilson'a dikkat. O da bana dikkat etsin. Oğlum bu saatten sonra dedim geliyor gene bir yerde. Neredesin? Neredesin lan? Wilson amca yok ortalıkta da. Yakınımda bir yerde ayak sesleri geliyor bana. Çok yakınımda. Oo! Git! Allah, bayılma sakın. Sakın bayılma. O da bayıldı. Çarp hemen, çarp çarp çarp. Seri Cesur Murat, al onu, al al hemen al. Bak yukarı kaçtı. Beni gördü kaçtı. Vallahi korktu benden bu. Gel buraya, gel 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 gel. Nereye gittin, nereye gittin? Bak orada beni bekliyor. Geliyorum Wilson. Lan benden kaçmaya mı çalışıyorsun? Aa! Şekil değiştirdi. Buna vurabiliyoruz mu? Buna vurabiliyoruz mu? Çarp bakayım. Vallahi vurabiliyoruz. Allah! Yakalıyor daha son dakikada. Hemen hızlı olmam lazım. Seri olmam lazım. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Seri şekilde. Seri şekilde ben bunu bir daha öldürürsem kesinlikle bu adam bana yaklaşmaz. Oğlum başka kimse yok mu lan? Git git. Başka hiç kimse yok mu? Uzak dur benden. Durmasan ne olur ulan? Vur. Allah'ım kaçıyor. Vallahi kaçıyor. Oo, hello neighbor. Evet, bıyıklı amca pert oldu arkadaşlar. Bıyıklı amca pert oldu. Bir daha da bana musallat olmaz bence. Seninle burada değil, çıkışta oynayacağımı söylemiştim değil mi? Yeter artık, ver bir anahtar ya. Bulayım bir anahtar ya. Yeter. Hani diğer çocuklar nerede? Hiç kimseyi göremedim daha. Anam hepsini yakaladım mı yoksa? Ama birini görmem lazım değil mi en azından? Hayır. Az daha düşüyordum ha. Bakayım, burada kimse yok. Burada kimse yok. Aha gene bir ses geldi. Gene bir ses geldi. Gir, aç aç aç. Hadi hadi, hızlı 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 hızlı. Buldum bir tane anahtar. Buldum. Bununla nereyi açabilirim? Tamam, karga orada. Kargaya doğru gideyim ama oradaki bir numaralı anahtar değildir ya. Kesin değildir. 2 veya 3'tür. Aha bir tane çocuk orada. Bekle dostum, sana yardıma gelsem mi acaba? Bilmiyorum ki oraya. Oo. Oğlum bunlar nasıl ölüyor lan? Lan bunlar nasıl ölüyor? Kim öldürüyor oğlum sizi? Görünmez Hello Neighbor mi var oyunda? Bir benle mi başa çıkamıyor bu adam?
Allah'ım çıldıracağım. Buradan atlasam bayılır mıyım? Yok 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 yok, hemen buradan buradan buradan. Buradan buradan buraya, süper. Süper, gir bakayım içeri. Gir bakayım içeri. Kapının anahtarları ne durumda acaba? Oh, bayası açılmış. Bayası açılmış, sarı anahtarlar lazım arkadaşlar. Sarı anahtarları bulmamız lazım. Hemen burada yok hiçbir şey. Burada yok. Ses geliyor bu arada. Ses geliyor.
Red key needed.
Çok yakınımda, çok yakınımda. Hemen al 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 al. Tamam bırak bırak, kartı martı bırak. Bu adam çok yakınımda. Nerede acaba? Nerede acaba? Allah'ım. Allah'ım. Mahvetmiş. Herkes öldürmüş bu. Gördünüz mü? Çocukların hep terlikleri mi dese ayakkabıları falan hep yerlerdeydi. Herkes öldürmüş bu adam. Haha. Bizimle kimse başa çıkamaz oğlum. Bizimle başa çıkamazsın. Hemen hemen hızlı hızlı. Oğlum nereye koydunuz lan anahtarı? Bu bölümü hiç sevmiyorum ya böyle olunca. Şuna bakar mısın? Sabahtan beri anahtar arıyorum şu. Oo! Bu o mu yoksa? Hello amca sen misin? Hey! Neon! Allah'ım Hello Neighbor'mış. Hello Neighbor'mış. Lan bıkmadın mı lan benimle uğraşmaktan? Oğlum sen kimsin lan? Bak bak çocuk oldu, çocuk oldu. Çocuk oldu, çocuk oldu. Oğlum sen çocuksun da ben canavarım, canavarım. Geçmiş olsun. Dur seni kaldırayım mı lan? Sana bir güzellik yapayım mı? Seni kaldırayım bir daha öldüreyim mi? Dur şu kutumu alayım. Şu kutumu alayım. Gel buraya. Gel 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 gel. Allah'ım bayıldım buna. Gel buraya. Gel. Bir daha hemen şu sefer biter herhalde artık. Geberirsin. Umarım cehenneme gitmen dileğiyle. Geçmiş olsun Wilson. Evet artık buradan tüm Hello Neighbor Secret Neighbor oyuncularına sesleniyorum. Karşınızda Cesur Murat'ı görürseniz kaçın. Yoksa size cehennemi yaşatırım. Evet kazandık, diğer kardeşlerim hemen bitirmişler oyunu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Secret Neighbor oyununun devamını istiyorsanız dediklerimi unutmayın. Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Bay bay.